Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz. Bugün iki bin yirmi beş yılı kurbanlıklarımızı gezeceğiz. Kısa bir video yapacağım. Bugün kurbanlıklarımızın tanıtımını yapacağım. Son durumları nasıl, hayvanlar nasıl? Bilgilendirme amaçlı bir video yapacağım. Bugün büyük ahırdayız. Buradaki kurbanlıklarımızın tanıtımını yapacağım. Diğer videolarda da diğer ahırları tanıtacağım. Hepsini sırayla bir tanıtım amaçlı bir videolar yapacağım arkadaşlar. Uzun video atmalı epey bir zaman oldu. Geçen seneden yaklaşık bir yılı aşkın bir süredir video atmıyorum. Bugün yine bir çekim gerçekleştireyim. Malum sezon yaklaşmışken Ramazan'dayız. Allah hepimizin tuttuğu oruçları kabul eylesin. Bayrama da hemen hemen takribi olarak bir üç aydan az bir süre kaldı. Şimdi buradaki ahırımıza gelecek olursak, buradaki ahırımızı şöyle bir önden dolaşayım ilk başta, hem hayvanları görün siz hem de ben de bilgileri aktarayım. Bu ahırımızda gördüğünüz üzere yirmi beş adet danamız var. Ee, buradaki gördüğünüz üzere beyaz Şavrole ırkı. Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum. Buradakiler Şavrole ırkı. Beyaz gördüğünüz üzere hani renkli önem veren bir işletmeyiz. Şavrole, Simental, Belçika, Akbaş, her renkten, her cinsten hayvan almaya çalışıyoruz. Müşteri nasıl ister. Yani herkesin tabi zevki, renk konusunda herkesin şeyleri farklı olduğu için renkliliğe önem veriyoruz. Her çeşit renkten yapmaya çalışıyoruz. Şöyle beslenmeleri hayvanlarımızın yaklaşık bir, bir saat önce yapıldı. Önlerini göstereyim. Hemen yaklaşık olarak yemin yüzde ellisini tüketmiş durumdalar. Yani rasyon hakkında bilgi verecek olursak şöyle bakalım, gösterebilecek olursam şu şekilde verdiğimiz yemler. Rasyon hakkında şu an bu ahırdaki danalar e, ortalama olarak en ufağı burada yedi yüz yetmiş kilodan başlıyor. Şu anlık en büyüğü dokuz yüz otuz kilo. Buradaki ahırımızdaki danaların en büyükleri. Kurbana burada aşçı, bir ton aşacak danalarımız mevcut. Yani buradaki danalar, diğer ahırdaki danaların rasyonları tabii ki de değişiyor. Yani buradaki dananın yiyeceğiyle altı yüz kilo, altı yüz elli kilo, beş yüz elli kilo dananın yiyeceği tabii ki de bir değil. Buradaki danaların e, günlük yem şeyleri, rasyonu miktarı e, dört kilo besi bitirme yemi, e, üç kilo arpa fleke, dört kilogram mısır, dört kilogram mısır silajı, iki kilogram da buğday samanı tüketiyorlar günlük olarak. Yani rasyon hakkında memnunuz. E, tabii e, hayvanlarımızın besi süresi yedi yedi buçuk ayı doldurdu. yedi yedi buçuk aydan beri bu besleler. He, tabii yedi yedi buçuk aydan beri değil, bunu yavaş yavaş yükseltte yükseltte başladık. Şöyle arkadan bir çekimlerini gerçekleştirmek istiyorum. Videoda fazla uzun tutmak istemiyorum. Şeyi de sıkmak istemiyorum. Şöyle danalarımızı göstermek istiyorum.
Evet, şöyle arkalarından sırayla size bir danaları gezdireyim. Buradaki ahırımızdaki danalarımız büyük. Şöyle sırtlarını hem çekeyim. Bu şekilde arkadaşlar danalarımız. Buradakiler danalarını tekrar söylüyorum. Büyük. Diğer ahırlarımızda her e, kesime hitap edecek, hani her bütçeye hitap edecek danalarımız mevcut. Yerimiz İstanbul Çatalca Dağ Yenice Köyü. Kurbanlık satışlarına gelecek olursak arkadaşlar, kurbanlık satışları e, Ramazan bayramından sonra Allah'ın izniyle başlıyoruz. Daha herhangi bir satışlara başlamadık. E, fiyat konusuna bugün girmeyeceğim. Ya fiyat net değil çünkü. Yani tam daha netleşmiş bir olay yok fiyat hususunda. Öyle ben dedim bugün bir hem uzun bir epey bir zaman oldu video atmayalı. Dedim hem bugün onları bir video çekimi gerçekleştireyim. Ee, diğer ağırımı tanıttığımda üç veya da dört gün sonra atarım. Öyle arkadaşlar. Tekrardan yerimiz İstanbul Çatalca Dağ Yenice Köyü. Gördüğünüz üzere danalarımız, bu danalarımız gördüğünüz üzere bu şekilde. Böyle şuraya aralarına gireyim. Her kesime hitap edecek danalarımız mevcut. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hepsi danalarımızın duble. yüzde altmış beş et randımanlı. Hepsi danalarımızın, görüyorsunuz şu şekilde. Evet, danalarımız bu şekilde. Şöyle danaları gösteriyorum. Evet, bu bir büyük danalarımızdan bir tanesi arkadaşlar. Şöyle tekrar çekimini gerçekleştiriyorum. Gördüğünüz üzere. Öyle buradan geliyorum. Şimdi buradaki sıraya tanıtımını yapayım arkadaşlar. Şu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan bu danalarımızın ırkı Şarole. yüzde altmış beş et randımanlı. Gördüğünüz üzere danalarımız. Bu şekilde. Buradaki danalarımız en küçüğü yedi yüz altmış yedi yüz yetmiş kilogram. En büyüğü de dokuz yüz dokuz yüz otuz kilo. O aralar sekiz yüz elli kilo. O aralarda danalarımız gidip gelen danalarımız var. Bu ahırımızın danaları, boyutları bu şekilde. Gördüğünüz üzere. Fazla bir uzun bir video yapmak istemiyorum. Sırayla şöyle hepsini gezmek istiyorum. Öyle. Bir büyük danalarımızdan daha bir tanesi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle arkalarından şöyle. Evet, şöyle tekrardan önlerinden son kez bir çekimini gerçekleştireyim. Videoyu da bitireyim. Çok da uzatmak istemiyorum. Kimseyi sıkmak istemiyorum. Diğer ahırların da videosunu en yakın zamanda yükleyeceğim. Satışlar başlayınca fiyatlar konusunda da bir video çekeceğim. Bugün yani ön, ön tanıtım amaçlı kurbanlıkların durumu hakkında bir video yapmak istedim. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, kapağını da atmış. Bu şekilde danalarımız.
Evet, merak ettiğiniz sorular olursa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Ee, gördüğüm bütün sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz bir konu, diğer videolarda hepsini cevaplarım. Hepsini yazabilirsiniz arkadaşlar şey yapmadan. Evet, şöyle önden son kez bir çekim alıp arkalarından videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.